Demek istiyorum ya.
Başladım videoya. Şimdi şu gelirse benim yanıma. Kaçıyor ama.
Baba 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 iki v bir atıyorlar. Baba baba. Videoda mısın?
Evet, videodayım.
Ay, keşke videoda olmasaydın.
Neden ki? Küfür mü edecektin?
Çok pis söyleyeceğim de o yüzden.
Ha tamam, boş. Tamam. Ee, mikrofonunu kapatabilirsin. Yaman.
Bekle kapatayım.
Tamam.
Orospu çocuğu. Sinir oldum ya.
Ee, ne diyor? Ne diyorsun hocam? Hocam sakin ol, sakin ol. Küfürümüze geldi. Ee, telif atacak YouTube. Senin Allah cezanı vermeye.
YouTube bunu görmez bile oğlum.
Ama ben koyabildiğim kadar sansür koyacağım zaten oraya.
Ya bak gene ulti attı ama yeter yeter. Sonra Yaman niye sövüyorsun? Gel gel. Eh, kullanmayı da bilmiyor. Maşallah paşam. Paşamın da eline hiçbir şey gelmiyor.
YouTube bu chatte yazılanları inşallah küfür, küfür olarak anlamaz. Anlarsa büyük sıkıntı çünkü. Em, kanal kapanır kapanırsa. Hem de video da gider. Hayır ya. Annenim annenin deniyor ama inşallah anlamaz YouTube.
İnşallah. Direkt bebe yazıyor.
Sen istedin. Ya istemedim.
Ekle anam da alır.
İsteyen ben değilim. Ee, ne diyorsun?
Hack mi? Hack mi diyor sana?
Aga hack diyor bana.
<laughs> Geri zekalı.
He. O kadar çok Kyoto yedi ki artık hack diyor. Yani o kadar çok Kyoto yesem ben de hack derim.
Yani oğlum. Adam belki fly açıyor ya, oraya gidiyor. Ananla smurf. Şerefsiz ya.
<laughs> Videoda olmasa çok pis laflar edeceğim de neyse.
Oğlum bir şey diyeceğim. E biz ilk videoda da küfür ettik ama hiç video kalkmadı. Ama o kadar abartı küfür etmedin sen değil mi Yaman?
Aynen kesinlikle.
Oğlum çok abartı etmedin.
Dur dur hiç elleme, karışma karışma. Bir şey yapamıyor zaten. Delta uğursuz be like. <laughs> Gene Kyoto yedi salak. Ben bu çıkartı çıkarsa kadar targetleyeceğim.
Tamam, target'ta.
Ulti mi bu?
Aynen. Salsana.
No problem.
Bana at. Birle bana at. Birle bana at.
Attım. Bana bana.
Al.
<laughs>
Dur. Counter atacak. Atmadı.
Şu an bir tane usta. Tam gerek kalmadı.
<laughs>
Abi ne bu ya? Hack falan diyor aga. Hack'le annem de alır diyor. Aynen. Başka hack yapıyorsan burada gelirsen de video çeker miydin? Ne alaka bilmiyorum ama neyse. Aga hastayım. Ses bağırsaklardan çıkıyor. Kusura bakmayın.
Sorun yok, sorun yok. Belki video çekiyoruz ya.
Ha şimdi yoruma dalga geçer sinir olup küfür ederim o yüzden.
Ona şükredelim bari oğlum. O videoyu çeke çekebiliyoruz en azından.
Bay kötü kaçırdım. Dünyanın sonu gelecek. Kyoto. Kyoto demişim. Kan tarattı. Hop. <laughs> Black Flash yedi aga.
Baba geliyor. Bana.
Ha ha ha.
Bir de bana atsana. İki saat.
Bekle. Birim yok. İki atıyorum. Atamadım.
Ya ama bak.
Kim? Kim kim kim?
Ne kim?
Kim sövüyor? İ- İki saattir sövüyor diyorsun ya.
Ya, bana şu var ya bana hackleyen. Yeter diyor da.
Ha.
Ben dedim ki iki saattir seviyorum.
Ha yeter ya diyen.
Allah aşkına dur bir şey yapma.
Al. <laughs>
Ya tutmadı oğlum ya.
Bir dakika. Atıyorum sana. Ah be, o tutsaydı güzel olurdu.
Aynen de. Sen boşa combo atmayı ne kadar çok seviyorsun ya. Ya da adam gelip gelip çıkmış mı bana sonra? Aynen. Yok çıkmamış. Oyunda hala. Nerede o? Ben çıkasıya kadar tarık edeceğim demedim mi sana?
Yaman sana, Yaman sana söyledim. Yaman. Oğlum chat baksana.
Ya hadi. Dur şu chat'i kapatayım, ekranımı kaplıyor.
Bas gidin lan. V S izliyorum şurada. Oo abimiz. V S ortasında hem de.
<laughs> Bekle lan. Bekliyorum. Bekliyorum, ne yapacak acaba? Evet bekliyoruz, acaba ne yapacak abimiz? Ulti kasıp geliyor bu arada.
Sakin şampiyon. Sakin.
<laughs>
Kudurtuyoruz. Kudurtmak küfürden sayılmaz hocam, değil mi?
Hocam abartma sen de ya.
O, hocam bunlar çok kolay ya.
Mehmet, Mehmet işte ağlıyor ya.
Ama bak
Bak ama ayak biti kaşınıyor.
ayak bitmiyor oğlum ya.
Ayak biti ne ya? Bir de bizim köpeği, bir de bizim köpeğin fotoğrafını koymuş ya.
Hocam bak bizim köpeğe ayıp oldu bak.
Harbi.
Ha yeni mod aldım. K O.
K O. O.
Gel gel. Aga biz ulti fight atıyoruz Bedirhan'la.
Atın. Benim bunlara yenilmeden reset çekmem lazım.
Ölmedim ama benim canım var. Aa öldüm la. Bana ez kolaydı falan dersen. Gel.
Bana diyorsun.
Oğlum Phantom benim sana. Gel gel. Phantom yaptı diyorsun ya gel gel. Anca Counter dayı. Ya sen ben misin o combo yapacaksın? E? Hmm. Anlıyorum. Bayı internete bak. Aga ne diyor biliyor musun?
Hilesini açtı geldi. No.
Flashlaştı geldi. Abo. Aynen dayı ya. Aga iki kyo, bir tane Kyoto atınca hemen hilesini açtı geldi diyor. Arkadaşlar Kyoto ile hile mi yapılır ya?
Nerede o ayak biti? Ana biti. Bit gibi bırakmıyor beni.
Ya bu bana
Ayak biti, sen bir yere git bakalım.
öldüreceğim zaten.
Tamam. Baba pro var ya adam he.
Aga al öldür umurumda değilsin diyor gerizekalı.
Ya bak sinek bas git.
Öldürürüm.
Öldüreceğim oyuncuları.
Bir de yavru sinek var ya, tam arkeo çekesim var üstü.
Aga bir de kaç dakika oldu baksana ya. on beş dakikadan fazla önce izleyemezler ama.
on bir dakika.
Tamam dört dakikada oynanı kapatırız videoyu. Ama pardon.
Üçüncü video gelir mi? Ben ben getiririm.
Bilmiyorum ki. Hep
Ben getiririm sen istiyorsan.
olur aga yani niye olmasın da. İzlemeleri lazım.
Yani.
Eğer adamlar isterlerse
Bakın o YouTuber'lar bir haftada bir tane video çekiyor. Biz bir günde dört tane video çekiyoruz. Ayıp bu. Ayıp ama biz de izlenelim. Doğru değil mi?
yani. Bir bana istiyorsan
Ama ilk gün atıyorum. <laughs>
oğlum zor olduk hafif. Eymen'den flashbang yedim az önce.
Anne lambamı kapatır mısın? Burayı keseceğim bu arada. Kazandım bile. Ya şunun bu ne çocuğunu. Evet. Ekran flashbang'i.
Ayak biti öldü.
Benim V S'm izlenir mi?
Olmadı. İzlenir hocam. İzliyoruz evet.
Aa.
Bir, iki, üç. Kim kazanıyor? Evet. Ama ayak biti.
Aa. Uçtuk. Yapma Mehmet, Mehmet yapma yapma. Smurf hesap yarın da gelecek devamı. Eğer on beş like alırsa ya da on. Hey Yaman, ne diyorsun? Oo. Yaman Bey. Yaman Bey ortalıkta yok. Yaman Bey'i gebertiyorlar. Yaman Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Aga bugün üçe kadar Fatih falan otururuz değil mi?
Otururum ben.
İzin aldım da az önce.
üçe kadar, ee, üç ya da dörde kadar biz bir video çekeriz.
<laughs>
O zaman part yedi gelir. Ha, ne diyorsun?
Biliyorum ki farklı oyunları da çekeriz ya.
Tamam.
Ne bileyim.
Mesela doksan dokuz gece.
Aslında ben diyorum ki izleyicilere sorarak eğer izleyen eğer ne, ne oyunu istiyorsa.
Yani izleyicilere soralım. Ama o saate